Bilemez. Gönülden bilmeze aşk anlatılmaz. Kalbi et zanneder, farkı bilemez. Hisler kalpte yaşar, kolay atılmaz. Duyguyu döndüren çarkı bilemez. Sevip sevilmeyi sevişmek sanır. Sevda bakışlarla bile yaşanır. Ne manayı kavrar ne duygu tanır. Gönülden gönüle arkı bilemez. Bir etkili bakış gönülü bağlar. Bir tek sitemli söz yüreği dağlar. Öldürür insanı nice mısralar. Şiirden anlamaz, şarkı bilemez, şarkı bilemez.